Belediyemizin daha önce bu yollarımızın toprak oluşu, tozdan rahatsız oluşumuzdan dolayı yollarımızı taş yapıyor. Onun için teşekkür ederiz. Çalışmalarından memnunuz. Daha önce bu köyken bu sokakta yol yoktu. 18 madde geçince bu yollarımız yeni açıldı. Hepsi taş yapılıyor. Zaten çok uzun süre kalmadı. Yani tozdan rahatsız olduk baya. Yani en kısa zamanda yaptılar. Onun için teşekkür ederiz.